Herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci ve bugün yanımda mükemmel konuğum, bir gurme, bir su perisi, sevgili Haluk Küçük var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çağırdım seni sağ olsun, o da dedi abi. Ne demek dedi ya Mustafa'cığım dedi ya, senin içinde zehirli suları içerim dedi ya.
Her türlü.
<laughs> Nasıl abi, arka konsepti böyle yeşil yaptım. Yani sağlık falan su ya.
Yeşil güzel. Evet, su, su falan bayağı iyi.
Değil mi? Aynen öyle. Abi bugün ne yapacağız? Bir fikrin var mı?
Bir fikrim var. Bakalım bu sular içilebiliyor mu, içilmiyor mu onu ölçeceğiz galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. Aynen öyle abi. Şöyle bir cihaz aldım arkadaşlar. T D S metre diye. Ee, çok farklı varyasyonları var. Yani işte beş yüz liraya da var, bin liraya da var, iki yüz liraya da var. Hani bu da herhalde seksen lira bandında falandı. Yolda çok fazla olumlu yorum var. Böyle iki yüz yirmi küsür tane hatta yorumu var. Ortalama dört buçuk puan civarı bir puan vardı. Dedim lan alalım da deneyelim. Aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar cihaz. Yani hatta direkt kargo poşetinin içine böyle koymuşlar. Bir kutusu mutusu bir şey yok.
İyi kırılmamış.
Ha?
İyi kırılmamış.
Vallahi mucize. Hani adam o kadar umurunda değil ki abi. <laughs> İçinden bir tane de şöyle kullanım kılavuzuyla alakalı şöyle bir kağıt parçası çıkıyor. Kılıfı çıkıyor. Yani sıpıt şöyle sıpıttık. Hatta şöyle size de göstereyim. Abi sen biraz sağa doğru şöyle kaykıl. Bilmiyorum netledi mi? Şöyle bir cihaz arkadaşlar. Kapağı var. Şöyle çıkartıyorsunuz. Suyu koyuyorsunuz içine. Sonrasında zaten üç tane tuş var. On off, temp ve hold diye. On off'la açtığınız zaman direkt ölçüyor. Sudan çıkardığınız zaman da buradaki değer tekrardan kayboluyor. E, bu, bu pH değil, bu T D S değeri diye bir şey abi.
Bu pH değil değil mi Mustafa?
Hemen ona da geliyorum.
He.
Sonra şurada hold tuşu var. Üçüncü tuş olarak. Eğer buna basarsanız değeri ölçtüğünüzde sabitliyor. Sudan çıkarsanız bile değer ekranda, bu dijital ekranda kalmaya devam ediyor. Temp diye kırmızıyla yazılmış bir butonu var. Bu da suyun içinde bastığınız zaman size sıcaklığını gösteriyor. Hem santigrat olarak hem de Fahrenheit cinsinden. Şimdi abi bu pH değil, bu T D S diyorlar. Yani nedir? Hemen şunu da açıklayalım. <laughs> T D S neymiş? Ee, suyun içerisindeki katı madde oranını ölçüyor bu. Yani partikülleri, gözle göremediğimiz partiküllerle sıvı arasındaki oranı ölçüyor. Diyor ki kardeşim bunun değeri bu. Hani bu değer de şöyle arkadaşlar, sıfır ile elli arası mükemmel. Çok yumuşak içimli. elli ile yüz arası yine güzel, gayet içilebilir bir su. İşte üç yüz üzeri olduğu zaman artık içilemez su falan noktasına geliyor. Bakalım şimdi sıfır ile yüzün arasında, bunların arasından çıkacak olan var mı?
Bizim suyu deneyecek miyiz? Musluk suyu, musluk suyunu.
Hangisi? Tabii. Şimdi musluk suyunu da hatta şimdi dinlendiriyorum. E, buradaki olay şu. Suyu doldurduğunuz zaman, bunlar zaten dinlenmiş sular ama hani şebeke suyunu doldurduğunuz zaman birazcık bekletmeniz gerekiyor. Çünkü partiküller, o klor falan çok fazla içine dönüyor ya. Bir dibe çökmesi lazım. O şekilde ölçüm yapılması lazım. Ben evde ölçtüm. dört yüz elli falan çıktı.
Diş fırçalanmaz.
<laughs> Diş fırçalanmaz yani. Aynen. Sinem dedi ki abi biz bununla yemek mi yapıyoruz bir de falan, o noktaya geldik yani. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım abi.
Çok da susadım zaten.
Vallahi yani kaç? sekiz tane suyumuz var şu anda. Bir de musluk suyunu ölçeceğiz.
Tamam.
dokuz tane su. Hızlı hızlı sırayla hadi geçelim.
Burada hiç Çatalca yok. Yani benim en sevdiğim su Çatalca.
<laughs> Ya Çatalca karşı sempatim var. <laughs>
Hatta aklımızda bulunsun. Çatalca bölgesindeki bazı, özellikle Karamandere tarafındaki sular taş düşürüyor.
Diye biliyorum. Çok da bir yakınımın var orada su kaynağı. E, devamlı gelip alıyorlar. Müdavimleri var. E, taş düşürüyor.
Ama belki ters tepen de vardır abi.
Kahramandere. Yani bilmiyorum ama öyle bir şey var yani.
Bir söylenti var diyelim yani.
Aynen öyle, söylenti var.
<laughs> Öyle söylenti. Şunu da söyleyelim. Hani bu bilgiler bir laboratuvar ortamında ölçülmüş çıkan bir değerler değil. Hiçbir bağlayıcılığı yok arkadaşlar.
Tabii.
Tamamen burada işte yetmiş liralık, seksen liralık, yüz liralık cihazlarla yapılan ölçümler. Hani içilir içilemez diye kanaat önderliği burada kesinlikle yapmıyoruz. Onu önceden belirtelim. Sonra çıkıp da vulu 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 yaptınız diye kimse <laughs> taşlamasın bizi. Derken Saka'yla başlayalım mı abi? Saka.
Saka Çatalca mı?
<laughs> Birazcık koydum. Gel sana da koyayım. Şöyle bir tatlarına da bak. Sen, sende gurmelik de var biraz.
Ama doldur istersen ya.
<laughs> Abi <laughs> çişe gitmekten video bitmez sonra. <laughs> Yerleştiriyoruz abi. Kaç çıktı? Şöyle hold'a bastım, sabitledim. seksen sekiz çıktı arkadaşlar. Oradan gözükecek mi? <laughs> Burayı netleyecek mi? seksen sekiz çıktı. Evet, Saka'ya seksen sekiz yazalım efendim. Bunu birazcık sonrasında deneyeceğim. Şimdi Nestle Pure Life.
Life.
Aynen öyle.
Bakalım Uludağ'dan gelen su nasılmış?
Dur şunu şöyle koyayım. Buyurun efendim. Evet abi, on off'a tekrar bastım. Ölçüyorum. altmış yedi diyor. Evet, onu da hemen altmış yedi olarak yazdık.
Şu köşeye.
Şu köşeye ya da bu köşeye. <laughs> Şimdi aa bak şimdi hangi su geliyor biliyor musun abi?
Hangisi?
Az su.
Az su en sevdiğim.
Ay şey, bim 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 suyu.
En sevdiğim. Bim suyu.
<laughs> Gerçi ben bunu Migros'tan aldım ama Bim'de de az su satılıyor galiba.
E, A yüz birde de vardı bir ara.
Ha.
Uzunca bir süre bunun bir buçukluğu e, bir liranın altında satıldı. Biz de evde şey kullanmıyoruz.
Değil mi?
Büyük damacana kullanmıyoruz. Bir buçuk litre.
Abi bu az su ben hani biz de alıyoruz zaman zaman da altılı altılı millet zaten takıyor böyle parmağı bir buçukların langır lungur gidiyor.
Aynen.
Bakalım vallahi çok merak ediyorum.
Yo, ben seviyorum az suyu. Tabii alışkın bir tadım buna ama.
Hazır mıyız? Hazırız, evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Kaç? Kaç? Merak ettim ha.
Yok artık.
iki yüz elli deme.
yirmi dokuz.
Abi süper, ben biliyordum ya.
Oha!
Ben
Vay, hiç beklemiyordum ha. Kaydır abi kafayı şöyle. Allah yirmi dokuz ölçtü.
bakayım, özlemişim. Ne zamandır almıyorum. <laughs> Zam yaptıkları için almıyoruz.
<laughs> Bu arada bu T D S oranı illaki hani işte içinde zararlı partiküllerden dolayı oluyor diye bir şey değilmiş. Örnek veriyorum, su çok mineralliyse ondan dolayı T D S değeri yüksek çıkabiliyormuş tabi.
Yüksek çıkabiliyor.
Ama hani bu istisnai bir durum sanırım yani. Genel olarak evet bize bir e, sonuç çıkartıyor. Bir yargı koyuyor önümüze. Hani eh olabilir.
Ya at, atıyorum dört yüz çıktı, yaklaşma gibi.
Ha gibi yani onu söylüyor ama işte yüz elli de çıksa belki çok mineralli su. Ondan dolayı hani direkt üstünü çizemezsiniz diyorlar bu konuyla alakalı.
Uludağ gelsin ya.
Uludağ ama nasıl Uludağ? Premium.
Premium.
Tabii abi.
Farklı.
Bunu da merak ediyorum biliyor musun?
Farklı fiyatı ama ben sana söyleyeyim.
Tabii abi bu şu dört yüz mililitresi kaç?
<laughs>
üç buçuk lira falan.
İyiymiş.
Yani Bir de bu şey market fiyatı. Gel.
Çok az.
Gel bunu böyle bu ileride çocuklarımıza bırakmamız lazım bunu.
Evet, çok az. Teşekkür ederim. <laughs> Miras.
Miras. Bakalım.
Eh.
Su işte ya. Hazır mısın abi?
Hazırım. Vallahi çok merak ediyorum.
Vallahi beklentim bunda yüksek. Sokuyorum abi.
Ne? Nasıl?
Şu an lider.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi oldu abi. yirmi beş.
Ne diyorsun ya?
Vallahi bak.
Oo.
Vallahi böyle de gösteriyorum ama netliyor mu netlemiyor mu inan bilmiyorum şu anda. yirmi beş ve şu anda liderliği Uludağ Premium götürüyor abi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten tadı da güzel.
Abi tadı da gerçekten güzeldi ama hani şu. Şimdi az su bilmiyorum kaç para da bir lira falan, bir lira yirmi beş kuruş herhalde.
Yani bilmiyorum.
Ya bu üç buçuk lira. Biri yirmi dokuz, biri yirmi beş. Hani
O ya tabii ki o kadar fark olmaması lazım ama ama premium abi yani şişe bir kere.
anladın mı? Bir şey var yani, şişe güzel, doğru.
Ya şişe bir kere güzel.
Doğru. Şimdi bunu önüne koyduğu zaman bu dönerci tavuk dönerci ya.
Yani. Heh.
Ama İskenderci'ye gittim ya adam bunu koyuyor önüne ya.
Aynen öyle.
<laughs> Devam ediyoruz.
<laughs>
Bak şimdi yıllardır güvenerek kullandığımız, tükettiğimiz ee, bir markamız Erikli.
Evet. Erik. Bu da Uludağ'ydı değil mi? Evet, Uludağ.
Evet bu da oldu. Abi Uludağ'da bu kadar kaynak var mı ya? Evet abi Erikli'ye bakıyoruz. elli sekiz çıktı.
Öyle.
Erikli elli sekiz yazıyoruz. Bu arada sıfır ile yüz arası gerçekten hiçbir sıkıntı olmadan içilebilir durumda olan sular arkadaşlar. Yani biri yirmi beş çıktı kral, biri altmış çıktı. Hani tükaka değil ama bir sıralamaya koyacak olursak da yani bir farklılık varsa da işte var yani.
Evet.
Şu an Erikli elli sekiz. Damla.
Damla.
Oo, televizyonlarda sıkça gördüğümüz kayakçı abilerimizi falan.
Evet, kayakçı abilerimizin.
Ama bu da Sapanca'nın suyuymuş. Bu arada biliyor musun bak şu anda Sapanca yazıyor, bazılarında Uludağ yazıyor, Bolu yazıyor. Bunu ben ilk defa fark etmiştim, fark ettim ha. Sen de öyle fark etmiş miydin?
Yani ben
Her suyun etiketinde nereden çıkıyorsa yazıyor.
evet.
Ben hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Şu an fark ettim yani.
Sen söyleyince ben fark ettim.
<laughs>
Ben bir su canavarı olarak
Evet abi günde kaç kaç litre içiyorsun sen?
yani dört, dört buçuk litre çok rahat içiyorum.
Siz de dam her şey hazır alıyordunuz.
Tabii hazır alıyoruz.
Milletin sigara gideri gibi <laughs> senin aylık su giderin var tek başına.
Vallahi ya.
Şimdi damlayı ölçüyoruz arkadaşlar. Soktuk bakalım çubuğu. Damlacığım yetmiş iki. Yani şu ana kadarki bu aletin ölçtüğü en yüksek değer yetmiş iki.
Dört.
Damlayı da yazdık abi. Hepinizi bir bir yazıyorum oğlum. Hepinizi yazacağım. Evet abi şimdi Abant'ı dolduruyoruz.
Abant.
Abant.
Abant'ı çok severim. Kamp. Çok güzel kamp yapacak yerleri var.
Abi kampa ne zaman gidiyoruz ya?
Vallahi kampa ben her zaman hazırım.
Bu arada hani bir gün e, beraber kampa gittiğimizde bir kamp vlogu da çekeceğiz e, Haluk abiyle. Gerçekten action'lı kamplar oluyor. Sağ olsun bir kere gittik. İşte onu çekmemiz lazımdı abi. O vlogu çekmemiz lazımdı.
Hiç aklıma gelmedi çekin diye.
Yani görmeniz lazımdı çektiğimiz çileyi. Öleceğiz mi? Sabaha yaşayacak mıyız acaba yani?
Hepsinden daha mı iyi?
Damla mı? Bu damla değil ya, dur karıştırdık.
Bu Abant, Abant. Abant.
Oo. yirmi.
yirmi en iyisi bu çıktı.
Vay anasını be. <laughs> Ambalaj demek ki her şey değilmiş kardeşim.
Neymiş? Ambalaj. Değilmiş yani.
Vallahi şaşırdım ama şunun da etkisi olabilir böyle ufak farklılıklarda. Şimdi bunun en doğru sonucu vermesi için bu cihazın e, çok titreşim yapmaması lazım suyun. Yani durgun bir su olması lazım ki içindeki partiküller dibine çökmüş olsun. İşte beş değer, artı beş, eksi beş, artı on bu tarz şeyler oynayabilir belki.
Evet. Mutlaka yani sonuçta milyonluk da bir cihaz değil yani.
Değil yani, hani anladın mı? Ondan dolayı ama şu an biz şeyde neydi bu? Abant. Abant'ta yirmiyi gördük abi.
Çat diye kırmızıyı da şu ortaya yaz.
<laughs> Ya yirmi Abant. Evet, geldik son suyumuza. Pınar, yaşam pınarı.
Bunu da.
Ama en güzel suyu en son sakladım. Pardon, bu son değil. Musluk suyu. Bakalım musluk suyunda ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Belediyemiz çalışıyor mu?
Hiç. Biz burada cihazın yalancısıyız. Geldik, koyduk cihazı. Vay. Kardeşim helikopter. Pat pat. yirmi sekiz.
Tadından belli oluyor ya.
yirmi sekiz güzel rakam. Hakikaten güzel rakam yani. Evet, şimdi Pınar'ı da bir kenara attıktan sonra sıra geldi neye? Bak onu masa altına sakladım. Klorunu da iyice dibine çöktürttük. İşte musluk suyu.
Peki bunda acaba dibine mi salmak lazım illa?
Uh.
Yoksa böyle yukarıdan mı tutmak lazım?
Abi şimdi mantıken şu. Bunun şöyle alıcıları var. Demir parça diyelim, çubuk. <clears throat> Onun tamamı girdikten sonra zaten o.
Yani aşağıdaki değerle yukarıdaki değer farklı olabilir mi? Onu da merak ettim ben.
Vallahi onu bir...
Ölçeriz aslında. Bir bakalım ya.
Dur bakalım. Sıra geldi musluk suyuna. Dinlendirilmiş bir musluk suyu var. Yaklaşık bir saattir dinlendirilmiş durumda. Hadi bakalım.
<laughs> Ya inanmam.
Şimdi abi bunu böyle görünce de artık çaya çorbaya insanın kullanası.
Oo.
<laughs>
Çok kaynatmak mı lazım? Ne yapmak lazım?
Abi bunu var ya. İşte arkadaşlar bu şebeke suyu, yani musluktan akan su yaklaşık bir saatlik dinlendirilmiş su oluyor kendileri. Şimdi abi o zaman buranın kralı kim oluyor? Musluk suyu oluyor tabii ki.
Yani yani kral şampiyon.
<laughs> Abi iki yüz yirmi beş ne diyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Valla e, belki çok minerallidir.
Olabilir. Tam ben de çektim onu sana.
Ya geçenlerde bir e, haberlerde çok iyi hatırlıyorum. E, İSKİ'nin bir yetkilisi şey diyordu. Hiçbir arıtmaya e, ihtiyaç duymadan içebilirsiniz diye bir haber vardı. Yani bilmiyorum ne kadar doğru. Bunu tabii dediğin gibi sen tabii.
Ya dediğimiz gibi tabii bu bir laboratuvar ortamındaki bir kanaat e, raporu değil bu yani. Sadece cihazın şu anda e, gösterdiği durumlar. Artık bakarsınız, içersiniz, içmezsiniz ama kendinize de alabilirsiniz. Zaten bunu özellikle su arıtması olanlar evde çok kullanıyormuş. Hani filtre zamanı geldi mi? Değiştirme zamanı.
Hmm, mantıklı.
Çünkü çünkü normalde o filtre, örnek veriyorum, iyi olduğu zaman, yeni takıldığı zaman otuz gösteriyor.
Artık böyle yüz göstermeye başladığı zaman filtre geberdi demek oluyormuş yani. Ondan dolayı hani çok pahalı bir şey değil. Alırsınız her gittiğiniz evde de böyle bak senin suyun bu, senin suyun bu diye <laughs> lafınızı yaparsınız. Evet, bu video da burada bitti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere derken Haluk abi, seni izleyenlere bir şeyin var mı söylemek istediğin şey?
Var var. Şurada bir tane buton var. Abone ol, abone ol.
<laughs> Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diye bitti. İnşallah mikrofona çıktı.
Hı?
İnşallah mikrofona çıktı.
Evet, siktir efendim. Ya efendim yok yani.